Ben açıkçası bu programdan maalesef pek keyif aldığımı söyleyemeyeceğim. Yani Ali iyi de hoştu ama Özge meğer bildiğin yılanmış ya.
Program genel olarak kötü değildi. Ama Gökhan'ın tavırları olsun, Ali'nin tavırları olsun. Zaman zaman sinir bozucu anlar yaşandı tabii onlar yüzünden.
Yani neydi o hareketler öyle Allah aşkına? Tamam iş arkadaşımdır, canımdır, ciğerimdir. Ama program sırasında benden sürekli rol çalmaya çalıştı. Ve bunu sette de yapıyor. Sürekli yapmaya çalışıyor bunu.
Kuliste bütün gözler benim üzerimdeydi. Bütün ilgi banaydı. Bir anda programa girer girmez Nilperi'yi pohpohlamaya başladılar. Gökleri çıkardılar, Ali sürekli ona sorular sordu falan. Ben yokmuşum gibi sanki orada. Hayır ondan sonra da Nilperi'nin de içinde varmış zaten. Hemen başladı. Ay ben cevaplayayım hemen. Ay ben daha sevimliyim, daha şeyim. Lan ne yapıyorsun? Ne gerek var böyle şeylere?
Ya ne yazacağım ya? Ne yazacağım yani? Bilmiyorum ki ya. Şuraya bak. Ya hiç istemediğim gibi bir program oldu ya. Özge'si ayrı dert, Nil ayrı dert, Gökhan'ın gülüşü falan. Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım ya.
Yellos ya. Gerçekten tam bir yellos. İnanamıyorum. Sen kime neyi kanıtlamaya çalışıyorsun?
Yani bilmiyorum. Adanın zorlu şartları, kızların yani böyle bir garip garip bakışları vesaire. Özge bir yandan tövbe yarabbim yani böyle istemediğim şeyler. Garip.
Ali sürekli olarak zaten Özge'ye oynadı. Onu konuşturdu. Özge'ye yazılan skeçler hep daha eğlenceliydi falan. Bilmiyorum yani ben gerçekten çok çok kırıldım. Ben bunu şahsıma yapılmış bir hakaret olarak algılıyorum. Ve yani resmen bu program vesilesiyle önümü kesmeye çalıştılar.
Ya Nilperi gitsin istiyorum aslında. Çünkü o bunu hak etti. Fakat bu program bunu hak etmiyor. Ve bu bir takım oyunu. O yüzden Gökhan.
Program benim. Kızların gitmesini isterdim ama gereksiz yakışıklılığından dolayı Gökhan. Bay bay Gökhan.
Aslında benim kararım Özge'nin elenmesi yönünde tabii ki. Ama maalesef bu bir takım oyunu ve gülüşü yüzünden Gökhan diyor.